Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlere bu videoyu bir ihtiyaç sonucunda çekmeye karar verdim. Bu ihtiyaç ne? Sizlerden gelen sorulara bir cevap vermek istedim. Bannerlord'la ilgili en çok gelen sorulara cevap verebilmek için bu videoyu sizler için yayınlıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Bannerlord'la hayatımıza co-op'tu, online'dı, bu tarz yenilikler girdi ve oyunu inanılmaz derecede hype'lamayı başardı. Peki bu Bannerlord coop nedir? Bannerlord Online nedir? En çok gelen sorular bu. Ve bu GeForce Now'da çalışır mı gibi birçok soru bizlere ulaştı arkadaşlar. Ben de sizler için bunlara cevap verebileceğimiz bu videoyu çekiyorum. Şimdi öncelikle Bannerlord Online arkadaşlar çok farklı bir platform olarak geliştirildi her şeyden ötesi. Bannerlord Online'ı oynamak için öncelikle bunun exe'sini indirip launcher'ını yükleyip var olan bir beş sekiz sürümüyle girip oynayabiliyorsunuz. Birçok server açıldı. Bu oyunun içinde Bannerlord'un orijinalinde olmayan farklı yazılımlar eklenmiş. Örnek vermek gerekirse farklı görevler var. İşte ne bileyim tarlaya gidip ekip biçiyorsunuz, öyle para kazanıyorsunuz. Karavan e, trade yapıyorsunuz, e, ticaret yapıyorsunuz. Aldığınız bu ticaret kervanlarının eşyalarını başka şehire götürüp ticaret yapıp kazanabiliyorsunuz. Ordunuzu kurup askerlerinizi geliştirip bu askerlerle savaşarak ve eventlere katılarak çeşitli para kazanabildiğiniz bir versiyon olarak karşımıza çıktı Bannerlord Online. Bannerlord Online'a biz hep co-op co-op dedik. Neden? Çünkü ilk önce zaten Bannerlord Co-op'la ilgili bir video yayınlamıştık. Bu yayınladığımız videoda zaten oldukça ilgi gördü ki Bannerlord Co-op'u hepimiz bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Çünkü Bannerlord Online aslında bize istediğimiz tadı değil, farklı bir oyun deneyimi sundu. Yani Bannerlord Online'ı biz oynarken arkadaşlar Bannerlord'un orijinalini oynuyormuş gibi değil de farklı bir Bannerlord'a benzeyen farklı bir online oyun oynuyormuş hissiyatı veriyor. Çünkü oyunun zaten gelişmesi aşamasında da olacaklar da buna doğru götürecek. Tabii ki krallıklar olacak, tabii ki kaleler olacak, tabii ki şehirler olacak. Ee, aynı şekilde lordlar, sistemler, savaşlar falan filan. Ama M M O tarzında bir oyun. Yani Bannerlord'un ruhuna aslında aykırı bir oyun. Peki Bannerlord Online daha ne kadar gelişir diye çok sorular da gelmiş bana. Bu Bannerlord Online arkadaşlar oldukça gelişecektir. Önü çok açık. Zaten Warband'da da P K ile ilgili bir mod vardı. Bu P K olan modun hemen hemen aynısı şekilde Bannerlord Online gelişmeye devam edecek. Ve tabii ki oyunda belli bir sistemler gelecek. Title'lar gelecek. Lord olabileceksiniz, kral olabileceksiniz, asker olabileceksiniz. İşte ne bileyim köylü gibi takılabileceksiniz. Ticarete devam edebileceksiniz. Tamamen sizin karar verdiğiniz bir M M O olarak karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Yani yakın zamanda ağaç kesmede eklenir, işte bir şeyler yapma buildinglerde eklenebilir. Ki zaten en büyük problem olan optimizasyon sorununu çok ciddi bir şekilde aşmışlar. Şu anda bin kişiyi rahatlıkla serverlar kaldırabiliyor. Bu ki bence oldukça yüksek bir rakam. bin kişiyi aynı anda bir serverda oynatmak e, gerçekten alkışlanası bir iş. Biz de buradan onlara, arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Peki co-op dediğimizde co-op arkadaşlar olayın tamamen farklı bir yönü. Co-op aslında var olan oyunu, var olan hikayeyi, var olan haritayı, var olan sistemi arkadaşınızla beraber oynama özelliği.
Yani co-op'un gelmesi aslında bizim için biraz daha eğlenceli ve keyifli olabilir. Çünkü biz Bannerlord'u seviyoruz, Bannerlord oynamayı seviyoruz, krallığa katılabiliyoruz, krallığımızı kurabiliyoruz. İstediğimiz şeyi yapabildiğimiz sandbox tarzında bir oyun. Peki co-op geldiğinde bunu arkadaşımızla beraber yapabileceğiz arkadaşlar. En önemlisi de bu. Dolayısıyla co-op modunun gelmesi bu var olan Bannerlord Online'dan çok çok daha farklı bir durum. Ve co-op modu da hani hemen önümüze cart diye gelecek, gelmez, gelemez. Çünkü oyun daha henüz erken erişimde bildiğiniz üzere. Oyunun tam versiyonu çıktığında co-op modu bizlerle buluşacaktır. Ondan benim hiç şüphem yok. Çünkü co-opçular da yeni bir video zaten yayınladı. Şu anda da o videoyu zaten arkada izliyorsunuz. Oyuna iki karakteri sokmayı başardılar. Aynı haritaya sokmayı başardılar. Tabii ki co-op modunda da tutup online gibi kendi yazılımlarını mı ekleyecekler? Var olan Bannerlord'un single player deneyimini geliştirerek aynı şekilde mi sunacaklar? Orası hala meçhul ama var olan Bannerlord deneyimini eğer geliştirip içine eklerlerse co-op kesinlikle çok daha eğlenceli olacaktır. Ve co-op'u da arkadaşlar aynı bu Minecraft falan filan oynarmış gibi Hamachi'den kurarak arkadaşınızla mesela oynayabileceksiniz. Veya bir, birden çok arkadaşlarınızla da oynayıp deneyimleyebileceğiniz bir mod olarak co-op karşımıza çıkacak. Şimdi de ben size onu söyleyeyim. Benim açıkçası e, şu anda online'a karşı hype'ım zaten devam ediyor ama şu anda online'da tabii çok bir şey yapamıyoruz. Hani yapabildiklerimiz sınırlı. Hani bir gidip kral olamıyoruz, bir kale kuşatamıyoruz, büyük savaşlar olmuyor, player'lara karşı savaşamıyoruz gibi. Tabii ki bu, o da aslında Bannerlord Online'da şu anda erken erişimde olduğunu söyleyebiliriz. Bannerlord Coop geldiğinde ise bunu player'lara karşı oynamak değil, birlikte oynamak olarak düşünebiliriz. Dolayısıyla Bannerlord Coop'la Bannerlord Online'ı en çok ayıracak kısım player'a karşı ve player'la beraber olarak düşünmek gerekiyor. Yani player versus player, yani karşılıklı savaşma olayı Bannerlord Online'da mutlaka olacak. Yani bu Allah'ın emri. Zaten bu olmazsa olmaz. Olmazsa zaten bir anlamı da kalmaz. Hani insanlar nereye kadar bin kişi girip tarlacılık yapıp veya işte kervan götürüp veya çapulcu kovalayacak. E birkaç güne kadar bunun hype'ı zaten bitecek. Ama bu özellikler yavaş yavaş eklenerek bu hype'ı bitirmeden sürekli üstüne koyarlarsa Bannerlord Online inanılmaz bir yere gelebilir. Bannerlord'dan daha çok bile indirilebilir diyeceğim ama tabii Bannerlord'u satın almadan nasıl oynayacaksın, o da ayrı bir konu. Ee, Bannerlord Co-op'ta ise arkadaşlar arkadaşınızla savaşmaktan ziyade arkadaşınızla aynı krallığın içinde savaşabileceksiniz. Ha, gerçi şöyle bir özellik eklenir mi bilmiyorum. Hani e, bunun mesela ne gibi düşünelim? Hearts of Iron gibi düşünelim. Aynı o şekilde arkadaşınız da bir krallığa katılıp size karşı düşman olabilir mi? Belki olabilir. Bunu ilerleyen süreçlerde daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Hani bu da o da tam modu olarak bize yansımadan şu anda bir şey diyemeyiz. Şimdi Bannerlord Online'ın bir diğer özellik olarak arkadaşlar önümüze çıkan keyif verici durumu da şu. Mesela Sword and Musket gibi oyunun oynanışını değiştiren, oyuna farklı özellikler getiren modların önünü açtı. Nasıl açtı? Bu modlar normalde Bannerlord'da online oynanabilmesi için işte çeşitli ya çok büyük yazılımlar gerektiriyordu ya işte firmayla ilgisi olmayan serverlar kurulması gerekiyordu. Aslında şu anda mesela Sword and Musket modu Bannerlord Online gibi bir server'a kullanılıp kurulup şu gün bile oynanabilir. Şu gün bile rahatlıkla girip e, Sword and Musket'i deneyimleyebilirsiniz veya bunu mesela daha kısa savaşlar şeklinde deneyimleyebilirsiniz. Çünkü altyapı oldukça başarılı ki bunlar da zaten zamanla gelecektir, oyunumuza eklenecektir. Ben de şahsen çok merak ediyorum neler olacağını. Çünkü Bannerlord Online kimsenin aklında yokken, kimsenin fikrinde yokken bir anda resmen ufuklar açtı. Ee, önümüze bir anda böyle bir değişik bir şekilde löp diye çıktı. Herkes lan bundan bir şey olmaz, ben bile öyle dedim. Bu kesin virüstür mürüstür dedim ama hiç öyle olmadı sevgili dostlar. Şimdi ben size şunda da şu konuda da gelen sorular var. E, GeForce Now oynuyorum, işte Bannerlord Online, Co-op şudur budur, bunları oynayabilir miyim? Bunları oynayamazsınız arkadaşlar. Bunları yakın bir zamanda oynayabileceğinizi de düşünmüyorum. Çünkü bildiğiniz üzere GeForce Now'a girdiğinizde zaten Steam atölyesine direkt erişemiyorsunuz ama Shift Tab yaparak oradan Steam atölyelerine erişebiliyorsunuz. Cities Skylines tarzı oyunlarda modları bu şekilde e, GeForce Now'da ekleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla Bannerlord'da arkadaşlar Steam atölyesi desteği geldiği vakit siz de rahatlıkla girip Steam atölyesinden modları ekleyip GeForce Now'da deneyimleyebileceksiniz. Tabii ki bunun olması için biraz daha süre var. Çünkü Bannerlord TaleWorlds tabii ki açıkladı. Zamanla Steam atölyesi açılacak dendi. Steam atölyesi için modding kits falan yayınlandı. Dolayısıyla yakın zamanda bu özellik zaten Bannerlord'a eklenecek. Siz de GeForce Now'dan oynayan arkadaşlar Steam atölyesinden girip bu modlara erişebileceksiniz. Hem de hiç yükleme sıkıntısı, işte D L L engelleme problemi, şudur budur, sıralama problemi gibi şeyler olmadan rahatlıkla bunları atölyeden yükleyip oynayabileceksiniz sevgili dostlar. Tabii ki bu yakın bir tarihte olacak. Şu an için ama maalesef GeForce Now'dan herhangi bir mod, Bannerlord Online'mış, Co-op'muş, şuymuş, buymuş, herhangi hiçbir modu bile kullanamıyorsunuz. Çünkü bilgisayarınızın masa üstüne erişemiyorsunuz GeForce Now'da. O erişemediğiniz için de tabii ki mod ekleyemiyorsunuz. Durumlar bu arkadaşlar. Bunları, bu bilgileri sizle paylaşmak istedim. Bununla ilgili çok soru geliyordu. En azından biraz daha size cevap vermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Ayrıca yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Bannerlord Coop mu, Bannerlord High Online mı sizi daha çok hype'lıyor? GeForce Now, işte Steam Atölyesi mi sizi daha çok hype'lıyor? Bunları bana bildirirseniz sevinirim. Discord kanalımıza da katılmayı unutmayın. Çünkü yakında çok güzel sürprizlerle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Turkish Player'dan ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.